Efendim merhabalar, hayırlı günler bütün dostlarımıza güzel bir bahar gününden Ankara'dan hepinize merhaba diyoruz. Farklı şehirlerde, köylerde, kasabalarda yaşayan bütün dostlarımıza Çocuk ve Biz programında yine efendim sizlerle birlikteyiz. Ve bugün programımızda çocukların şikayetleriyle ilgili konuşacağız. Sızlanan, şikayet eden çocuklar e, hayatı nasıl anne babalara dar ediyorlar? Öğretmenler şikayetçi, ispiyon dediğimiz ispiyoncu çocuklara nasıl davranacaklar? Nasıl onlara tedbir alacaklar? Çocuklarımızın şikayet etme alışkanlığı küçükken giderilmezse büyüdüğü zaman bu alışkanlık nasıl kalıcı hale gelir? Biz yetişkinler buna nasıl yol açarız? Gibi başlıklar altında konumuzu konuşacağız. Sizlerden gelen telefonları da alacağız. Spotlarımız da var. İbrahim Ünal Hocam da karşımda. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi e, zannediyorum M F Ö'nün bir şarkısıydı. Ondan şikayet, bundan şikayet, ne sağlık kaldı ne de afiyet diye Mazhar Fuat Özkan üçlüsünün bir şarkısıydı zannediyorum. Çok da güzel bir şarkısıydı. E, hepimizin böyle bildiği, terennüm ettiği. E, şimdi e, şikayetin kelime anlamına baktığımız zaman şikayet diye iki şekilde ayrılıyor. E, hoşnutsuzluk belirten söz, yazı, sızlanma, sızıltı, yakınma olarak geçiyor. Şikayet etmek ise birinin yaptığı yanlış bir iş veya davranışla ilgili e, bir makama veya e, daha üst makamdakine bildirmek. Bir makama ya da daha üst makamdaki kişiye bildirmek. Sızlanmak var şikayet dediğimiz zaman aklımıza gelen. Ee, sonra şikayet getirmek var. Yine o da sızlanmak ve yakınmak e, anlamlarını ifade ediyor. E, Hüsmen de yorgunluğundan şikayet getirmiyor. Hak uğruna çalışmak ona yol mihnetlerini unutturuyordu diyor bir romancı. E, cümle kurmak anlamında, cümle içinde kullanmak anlamında. Bir de eskilerin herhalde şikayet kutuları var. Yani e, şikayetname diye geçiyor. E, şikayet mektubu pardon, şikayet mektupları, şikayetnameler olarak edebiyatta yerlerini almış. E, Osmanlı'da kullanılmış.
Hı, evet.
E, bir de şikayet kutuları var. Şirketlerin, e, efendim işte oturmuş böyle kurumsallaşmış e, okulların, e, işte satış firmalarının, e, tekstil e, firmalarının, mağazalarının aslında şikayet kutuları var. Ve oraya siz ne yapıyorsunuz? Şikayetlerinizi e, atıyorsunuz. Şöyle derler taksilerde mi? E, şikayetlerinizi bize Tebriklerinizi de dostlarınıza söyleyin şeklinde yazılar vardır.
Evet.
Böyle o kamyonların şey dolmuşların arka yazıları vardır ya, onlarda geçen bir şey. Bir de baba şikayet deyince ispiyon kelimesi de var. Fransızcadan gelmiş bize ispiyon kelimesi. O da aslında benzer bir anlam ifade ediyor, içeriyor. O da diyor ki birinin sırlarını, davranışlarını ve düşüncelerini, sırlarını, davranışlarını ve düşüncelerini gözleyip başkalarına bildirerek çıkar sağlama, gammazlama, ispiyonlama şeklinde geçiyor. Zannediyorum şikayetten mahiyet olarak biraz daha farklı ispiyonda.
Tabii. Evet.
Biraz daha belki kıskandığımız bir kişiyi, kıskandığımız bir durumu özellikle takip altına alıyoruz ve onun eksiklerini görüp sonra onu birisine gammazlıyoruz ya da bir üst makama gammazlıyoruz. E, şikayetin genel olarak baktığımızda da baba sanki e, bir kişilerden şikayet ediyoruz, bir de durumdan şikayet ediyoruz.
Evet.
Yani bir durum var, bir hadise var, olgu dediğimiz bir durum yaşanıyor orada. Biz o durumdan rahatsız oluyoruz. Teamülden, oradaki işleyişten rahatsız oluyoruz. Bir ondan şikayet ediyoruz. Bir de rahatsız olduğumuz kişiler var, ondan şikayet ediyoruz. Çocuklara geçmeden önce şikayetin altyapısıyla ilgili konuşmak istedim biraz.
E, güzel oldu. E, bu e, sözlerin üzerine Hazreti Ali'nin e, sözünü de söyleyelim ve program e, bu söz üzerine çerçevelensin.
Buyurun. Evet. Tamam.
E, şikayet zayıfların silahıdır. Şikayet zayıfların silahıdır. Şimdi sen çeşitlilerini dillendirdin. Ee, biz bugün çocukların şikayetlerinden ve sızlanmalarından bahsedeceğiz.
Evet.
Ee, ana konumuz bu. Ama çocuklarımız böyle sızlanarak şikayet ede ede büyürlerse Hazreti Ali'nin dediği olacaktır.
Bir daha söyleyelim sözü.
Şikayet zayıfların silahıdır.
Evet.
Yani ben şikayetçi bir insansam toplumda, her fırsatta insanlardan şikayet ediyorsam, hemen buluttan bir sızlanma meydana geliyorsa ben zayıf bir insanım demektir.
Evet.
Ee, şimdi büyüklerde var bu zaten. Yani çocuklar neden şikayetçi oluyor, mızmız oluyorlar?
Diye sorduğumuzda bunların en önemli sebeplerinden birisi annelerinden, babalarından, okulda öğretmenlerinden bunu görüyorlar.
Evet.
Devamlı şikayet eden insanlarla karşılaşa karşılaşa o örnekleri görüyorlar, böyle oluyorlar.
Biraz onu konuşalım mı baba? Yani yetişkinin şikayetinin.
Hı. Evet.
Mesela e, aslında şey var mıdır? Mübah olan şikayetler var mıdır mesela? Ona da bakmak lazım.
Hayır, o muhakkak.
Mesela rahatsız olduğunuz bir durum var iş yerinde ve dedikodu silsilesi olduğu zaman ağızdan ağıza hiçbir anlam ifade etmeyecek ve halli, hallolmayacak.
Tabii.
Bir üst makamı dilekçe yazarak şikayet edersiniz durumu.
O zaman da bizim başımıza gelen gelir.
Ne gelir?
Ee, yani birisini böyle bir okulda çalışırken şikayet ettik.
Evet.
Ee, şikayet ettiğimiz kişi, e, yani diyelim ki biz valiye şikayet ettiysek, valiye varıncaya kadar ki aradaki kişi bizim şikayet ettiğimiz kişiyi kişiye ulaştırıyor haberleri.
Hı hı.
Ee, ondan o hem tedbirini alıyor, e, gerekli tedbirleri alıyor, hem artık ondan sonra bizim peşimize takılıyor.
Tabii bürokrasinin hantallığı var burada. Evet. Hı hı.
Şimdi e, düşman oluyor.
Düşman oluyor ha?
Yani oraya girersek bu ayrı bir e, içinden çıkmak biraz zor.
İşten çıkamayız.
Orada nasıl tutum takınmak lazım?
Yani bunu şunu demek istiyorum baba. E, demokratik ülkelerde, e, demokrasinin yer, yer, yerleşmiş olduğu ülkelerde e, şikayet e, konusu olan konular da mesela hukuki boyutu vardır bir de işin. E, çok güzel bir şekilde oturur. Yani siz bir vatandaş olarak, o ülkenin yurttaşı olarak e, bir konuda işte komşunuzdan rahatsız oldunuz mesela, gürültü yapıyorlar, çok gürültü yapıyorlar, şikayet ettiniz, karşılığını alırsınız.
Evet.
E, düşmanlığa yol açmadan. Ama demokrasinin belki oturmadığı, ağalığın hüküm sürdüğü toplumlarda şikayeti e, siz legal yollardan yapamıyorsunuz maalesef. Farklı yollardan bu sefer halletmeniz gerekiyor.
Şimdi bu şimdi toplumun özgüveniyle ilgili kızım.
He, ailenin de demokratikleşmesiyle alakalı bir durum var ya, o yüzden özellikle.
Tabii. Tamam. Şimdi ben e, bulunduğum yerlerde, çalıştığım yerlerde hep bir eksik görürsem ilgililere münasip dille ulaştırmaya çalışırım. O müessesede yani aman kırılmadan, dökülmeden bütün tedbirlere bir süre sonra sağır oluyor insanlar.
Evet. Evet.
Yani e, artık ya tamam artık e, yani senin tenkitçi olduğunu öğrendik. Havası esiyor. E, e, evet, sanki sızlanan mızmız ya hiç gittiği yerden memnun olmayan birisi havaya.
Sizi hep sızlanan konuma koyuyor.
O zaman ister istemez geri çekiyorsun.
Evet.
Yani hatasıyla karşı karşıya kalsın ki yüzleşme fırsatı olsun. Hele hele bu yükselen yerlerde bilhassa e, Yani örnek vermekte de zorlanıyorum. E, yani herhangi bir diyelim ki kurumda e, artık güçlüyse bir diyelim ki okul müdürü diyelim şimdi. E, güçlüyse ufak tefek eksikler de varsa, halbuki siz Allah rızası için iyi niyetle ona yardımcı olmak için söylüyorsunuz. O esip gürleyebiliyor. Böyle bir durum oluyor.
Evet.
Şimdi e, bu e, müstakil bir insan neredeyse bir konu. E, ap, apayrı bir şey. İşte toplumda bugün biz daha çok e, şikayet çok duyuyoruz.
Hı hı.
Ama bir apartmanda diyelim ki e, şikayet kutusu koymuşlar. Apartman toplantısı, ben şahit oldum buna. Apartman toplantısı, herkes konuşuyor konuşuyor fakat bir kişi olsun oraya şey atmamış. Şikayet kutusuna.
Evet.
E, yani isim vermeden de yapabilirdi.
Yazılı hale gelse belki daha düzgün olacak.
Ya, ha, ha bir şifai toplum durumu olduğumuz durum var ya bizim.
Evet, evet.
Yani sözlük, sözlü kültür.
Öyle bir boyut da var.
Yazılı, ya iki satır yazıp da oraya atmıyor. Ama toplumun içine geldiği zaman bu sefer diğer insanları kırıcı bir şekilde de şikayet edebiliyor. O zaman sızlanma ve şikayet meselesinin temelden çözülmesi, e, yani çocuklarımızı bu konuda bizim iyi eğitmemiz gerekiyor.
Mesela dizilerden şikayet ede- ederiz değil mi? Konuşuruz.
Evet.
Son zamanlarda bu eğilim arttı. Ben buna çok seviniyorum. RTÜK'e artık şikayet ediliyor. RTÜK de tabii kendisini yeniliyor bir kurum olarak e, bu konuda topluma yardımcı oluyor.
Evet.
Dolayısıyla e, insanlar rahatsız olduğu filmleri, dizileri şikayet ediyorlar. E, Ve RTÜK de onları hani ona göre, duruma göre, şikayetin mahiyetine göre kaldırıyor ya da devam ettiriyor vesaire. Yani demokrasiye giden yolda güzel bir şeydir bu legal şikayet etme.
Evet.
Ee, buradan e, bu geleceğin yetişkinleri olan çocukların e, sızlanan çocuklar olmaması ve hakkını arayan e, düzgün çocuklar olması, yetişmesi için neler yapmamız gerekirle ilgili konuşmak lazım zannediyorum.
Evet. Tamam.
Yaşlarına göre de hatta, yani küçük çocuğun nasıl, ergenlikte nasıl, ilköğretim döneminde nasıl?
Tabii.
Buyurun.
Evet. E, şimdi o zaman mesela e, şunu sormamız lazım. Çocuklar neden sızlanıyor?
Evet.
Yani neden sızlanıyor? E, mesela bu bir iki buçuk yaşındaki çocukla ilgili konuşmaya kalktığımız zaman o, onların daha çok yaşlarıyla ilgili bir durum olduğunu anlamalıyız. E, yani çocuklarımızın o yaşlarda hareketlidirler. E, yani e, önlerinin kesilmesinden rahatsız olurlar.
E, çok serbest hareket etmek isterler. Dolayısıyla bunun altında çok sebep yakalamayabiliriz. Yani bulamayabiliriz.
Evet. Hı hı.
Ama çocuklarımız biraz daha büyüdükçe büyüdükçe e, kreşe çocuğumuzu gönderiyoruz, şikayet ediyor. Ondan sonra eve geliyor, ablasından şikayet ediyor. E, başka e, bulunduğu, mesela annesine babasından şikayet ediyor, babasına annesinden şikayet ediyor.
Hı hı.
Ha, o zaman bu e, biraz bu konunun üzerine eğilmemiz gerekiyor.
Evet.
Yani bu çocuklar neden şikayet ediyorlar? O en önemli konulardan birisini söylemiştik. Neydi? Ee, ebeveynin e, kötü örnek olması. Yani e, diyelim ki baba eve geldi, e, anne komşulardan şikayet etmeye başladı hemen.
Evet.
E, apartman görevlisinden şikayet etmeye başladı. Bu bilhassa bizim evlerimizde e, gıybet gibi durumlar çok oluyor ya, bunların temelinde şikayet de yatıyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla çocuk bunu görüyor. Halbuki çocuklar küçük yaşta gıybet edilmesinden memnun olmazlar. Hatta gıybet etme, başkasının hakkında konuşma derler.
No gıybet diyorlar.
Evet ama çocuk sonra gittikçe gittikçe ne yapıyor? Ee, Bunu öğrenmeye başlıyor. Yani öğrenmeye başlıyor. Artık o da normal e, görüyor. Mesela e, çocuğun e, dengesini bozan bir durum olmuş olabilir. Bir sinyaldir bu.
Hı hı.
Yani biz mesela anne baba olarak çok dikkatliyiz. E, şikayetçi değiliz. Mümkün mertebe şikayetçi olmuyoruz, olmuyoruz ama çocuk durduğu yerde bir şikayet etmeye başladı. Bunu şunun için ifade ediyorum. Herhangi bir okulda, kreşte e, nasıl davranması lazım geldiğini söyleyeceğiz ama e, bazı anneler, babalar çok vurdum duymaz olabiliyorlar. Yani e, çocuğun dengesini bozan bir şey olabileceğini unutuyorlar, ihmal ediyorlar. Çocuk bir söylüyor, iki söylüyor, beş söylüyor fakat hala vurdum duymaz, umursamıyorlar.
Umursamıyorlar.
O zaman bunu annenin, babanın e, bir araştırmasında fayda var.
Evet.
Yani,
Bazen geçen e, arayan bir dostumuz vardı ya, hani o tür durumlarda, o öyleydi demiyorum da o tür durumlarda bazen şöyle de oluyor. E, mesela çocuk anne babasını babaannesine sürekli şikayet ediyor.
evet,
Yani bir de üveylik varsa eğer.
tabii,
Mesela öyle bir durum da olabiliyor. Yani sürekli büyük yetişkin de buna çanak tutuyorsa, yani ortam hazırlıyorsa.
tabii. Mesela e, payandalarla duran çocuklar vardır.
Hı hı.
Ne demek istedim? E, yani sürekli destekle duran, yani kendi ayaklarının üzerinde duramayan çocuklar.
Evet. Hı hı.
E, dolayısıyla her zaman destek yoktur ki. Okula giden bir çocuk, kreşe giden bir çocuğun arkasında anne de, anne baba sürekli orada olacak değil ya. O zaman o çocuğun çok Okuduğu, bulunduğu kurumla ilgili değil, çocuğun kendisiyle ilgili. Dolayısıyla dolaylı bir şekilde anneyle babayla ilgili bir durumdur bu. Anne baba bunu gözden geçirmeli. Ben e, çocuğuma sürekli fazlasıyla destek mi veriyorum? E, a- acaba ne oldu çocuk? Gönderdi ama acaba üşüdü mü?
Çok koruyucu ailelerde özellikle diyorsunuz değil mi?
E, tabii koruyucu aile. Mesela e, şımartılmış. Bundan sonra bu daha çok olacaktır. Neden daha çok olacak? Çünkü insanların çocukları az oluyor. Ya tek, tek çocuk oluyor ya iki çocuk oluyor. Ya sonradan ta sonradan bir tane daha çıkıp geliyor. Mesela ha bunun gözünün içine bakıyorsun, çocuğun gözünün içine bakıyorsun.
Gözünün içine bakıyorsunuz.
E ondan sonra da çocuk e, e, özgüvenli olmadığı için karşılaştığı durumlardan dolayı bir sıkıntılarla karşılaşıyor. Ondan sonra da e, şikayetçi olmaya başlıyor.
Evet, spotumuz vardı bu konuda. Bir onu dinleyelim.
Heh.
Sızlanmanın bazı sebeplerini şöyle sıralayabiliriz. Sıkıntı, özellikle derdini anlatacağı sözler bulamayınca ortaya çıkar. İsteklerini anlatamayınca sızlanma yolunu seçer. Karışıklık, tam olarak ne istediğinin farkında olmadığı zamanlarda ortaya çıkar. Kıskançlık, özellikle siz telefonda konuşurken ya da gazete okurken sızlanmaya başlamasının ardındaki sebep, sizin ilginizi kaybetmiş olmaktan duyduğu kıskançlıktır. Açlık, yorgunluk, hastalık. Çocuklar kendilerini iyi hissetmedikleri zamanlarda en kötü davranışları sergilerler. Düzenli bir yaşam, düzenli yemek ve uyku ile bu sorunu aşabilirsiniz.
Evet, çocukların fiziksel ihtiyaçları, açlık, yorgunluk, susuzluk, hastalık gibi durumları şikayete çok neden olabilir. Mesela çocuğumuz hastaysa e, her zamankinden daha fazla şikayet edebilir halinden.
Evet.
E, eğer onda şikayet alışkanlığının kalıcı hale gelmesini istemiyorsak hastalığındaki durumunu, yani ağlamaları, sızlamalarına karşı çok şefkatli davranıp daha sonraki hayatımızda çocuğumuza sert davranıyorsak çocuk hastalıktaki o şikayet durumunu devam ettirir. Pekiştireç vermişizdir biz.
Tabii. Yani bilhassa e, iki noktayı dikkat çekmek lazım. E, spotta da vardı.
Hı. Evet.
Açken, uykusuzken de ekliyorum.
Hı hı.
Yani e, açlık ve uykusuzluk e, insanları çok etkiler. Büyükleri de öyle. Hani bazı büyükler bile e, bir şey gördükleri zaman adeta sofraya saldırırlar yani.
Evet. Evet.
Çok e, E, açlık böyle. E, uykusuzluk da insanları çok etkileyebilir. Onun için zaten yıpranır.
Sinirleri yıpranır, değil mi?
Çünkü adı üstünde dinlenmedir uyku.
Evet.
Dinlen. Cenab-ı Hak e, Nebe suresinde Amme'de bildiğimiz Amme'de, Amme'de uykunuzu dinlenme kıldık.
Evet.
Uykunuzu dinlenme kıldık. Onun için ben büyüklerin de e, ibadet yaparken bilhassa uykuluyken tehir etmek mümkünse tabii, namaz geçecekse e, yani o yanlış kılabilir diye Peygamber Efendimizin de böyle tavsiyesi var.
Hı hı.
Onu biraz daha tehir etmesi mümkün.
Evet.
Onun için çocukların bu da bu konuda şöyle bir karnını doyur bakalım e, tarzında e, davranmalıyız çocuklarımıza.
Hı hı.
İlgi bekleyen çocuklar, yani kendisiyle ilgilenilmesini isteyen çocuklar da e, şikayetçi olurlar, sızlanırlar.
Şikayeti araç olarak kullanır, değil mi?
E, öyle bir durumları vardır. Aşırı denetlenenler, yani e, sürekli e, kontrol, e, tabii kontrol altında.
Hı. Korunan, denetlenen, ne yapılacağı söylenen mi?
Mütemadiyen anne baba denetlemeye devam ediyor. Hani mükemmeliyetçi ailelerde de bu daha fazla olabilir.
Evet, çünkü mükemmeliyetçi kişiler eksik gördükleri ve bunu çok gündeme getirdikleri için çocuklar da ona devam ederler o şekilde.
Evet.
Değerli dostlar, ara vaktimiz geldi. Birazdan görüşmek üzere.